Değerli arkadaşlar merhaba. Ee, önceki dersimizde biliyorsunuz üçüncü kazanımla ilgili birinci ünite, yani bir kahraman doğuyor ünitesinin arkadaşlar üçüncü konusuyla alakalı olarak e, konumuzu işlemiştik. Neydi konumuz değerli arkadaşlar? Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen olaylar ve kişilerdi biliyorsunuz. Şimdi konumuzu pekiştirmek için arkadaşlar beş soruluk bir test çözeceğiz ve ondan sonra dersimizi bitireceğiz değerli arkadaşlar. Birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuzda diyor ki her çocuk gibi Mustafa Kemal de ilk terbiye ve ilhamını ailesinden aldı. Daha sonra öğretmenleri onun karakterini şekillendirmeye devam ettiler. Ancak Mustafa her şeyi başkasından bekleyen bir karaktere sahip değildi. Daha çocukluğundan itibaren kendini yetiştirmek için üstün gayret gösterdi. O yapması gerekenleri düşünür, keşfeder ve uygulardı. Yukarıda verilen bilgiye göre Mustafa Kemal'in hayatını şekillendiren hangi faktörden bahsedilmemiştir diyor değerli arkadaşlar sorumuzda. Şimdi bakıyoruz. Bakın ilk terbiye ve ilhamını ailesinden aldı diyor değil mi? Dolayısıyla ailesinden bahsedilmiş oluyor değerli arkadaşlar. Daha sonra öğretmenleri onun karakterini şekillendirmeye başladılar. Dolayısıyla öğretmenlerinden de bahsediyor paragrafta. Ancak Mustafa her şeyi başkasından bekleyen bir karaktere sahip değildi diyor. Daha çocukluğundan itibaren kendini yetiştirmek için üstün gayret gösterdi diyor. Şimdi dolayısıyla kendi gayretleri bunda yine etkili arkadaşlar. Yani hayatını şekillendirmesinde. Burada e, işte mesela komşusunun çocuğu askeri okula gidiyordu. Onun üniformasını görüyor, hayranlık duyuyor ve bundan dolayı askeri okula, askeri rüştiyeye gitmeye heves ediyordu deseydi yakın çevresinden de etkilendiğini burada söyleyebilirdik. Ama paragrafta arkadaşlar böyle bir bilgi yok yakın çevresiyle alakalı. O yüzden cevabımız C seçeneğidir diyoruz. Arkadaşlar ikinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuz arkadaşlar bir ana düşünce sorusu gibi düşünebilirsiniz. Paragraftaki ana düşünce gibi. Yukarıdaki şemaya verilebilecek en uygun başlık hangisidir? Şimdi baktığımız zaman ne var şemamızda? Namık Kemal, Mehmet Emin Yurdakul, Ziya Gökalp isimleri var. Şimdi dolayısıyla bunları konudan hatırlarsınız arkadaşlar. Ee, buradaki üç düşünür de, üç yazar da arkadaşlar biliyorsunuz Mustafa Kemal'i etkileyen yerli ya da Türk yazarlardı diyebiliriz. Şimdi bakıyoruz başlıklarımıza. Mustafa Kemal'in çocukluğu değil. Mustafa Kemal okulda, Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen yazarlar, Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen Türk yazarlar. Cevabımız arkadaşlar D seçeneğidir diyoruz. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Üçüncü sorumuzda diyor ki Mustafa Kemal yerli ve yabancı birçok aydının fikirlerinden istifade etmiştir. Yani faydalanmıştır. Ancak o bir düşünürün ya da düşünce akımının izleyicisi olarak kalmamış, farklı fikirlerden yararlanarak kendi düşünce dünyasını inşa etmiştir diyor. Evet. Ancak o bir düşünürün ya da düşünce akımının izleyicisi olarak kalmamış, farklı fikirlerden yararlanarak kendi düşünce dünyasını inşa etmiştir. Yani taklit etmiyor, yani benimsiyor, içselleştiriyor arkadaşlar öğrendiği şeyleri. Şimdi diyor ki soruda, e, sorumuzda yukarıda, yukarıda verilen bilgide Mustafa Kemal'in fikir hayatıyla ilgili vurgulanan düşünce aşağıdakilerden hangisidir? A. Takip ettiği aydın, aydın düşüncelerini, aydınların düşüncelerini olduğu gibi benimsemiştir. Olduğu gibi mi benimsiyor? Yoksa kendi düşünce dünyasını inşa etmek ifadesi var bakın arkadaşlar. Dolayısıyla da ne yapıyor? İçselleştiriyor. Özgün hale getiriyor. Kendi düşünceleri haline getiriyor onu. Buna ulaşamayız. Devam ediyoruz. Fikirlerinden istifa ettiği, istifade ettiği yazarların düşüncelerini kendi fikir dünyasında harmanlamıştır diyor. Bakın ne diyor? Kendi düşünce dünyasını inşa etmiştir diyor. Dolayısıyla da e, kendi düşüncesi haline getiriyor. Onları ne yapıyor? Sentezliyor, bir araya getiriyor arkadaşlar ve kendi düşüncesini oluşturuyor arkadaşlar. Dolayısıyla da cevabımız B seçeneğidir burada. Diğerlerine bakalım. Sadece yerli yazarların düşüncelerini benimsemiştir. Doğru mu? Bakın ne diyor? Yerli ve yabancı birçok aydının diyor. Yazarları ve düşünürleri sadece okum, okumakla yetinmiştir. Yazarları ve düşünürleri sadece okumakla yetinmiştir diyor. Ne diyor bakın? Düşün, e, düşünürün ya da düşünce akımının izleyicisi olarak kalmamış diyor. Farklı fikirlerden yararlanarak kendi düşünce dünyasını inşa etmiştir diyor. Dolayısıyla da e, sadece okumuyor, onların fikirlerini ne yapıyor? E, benimsiyor arkadaşlar. Kendi fikir dünyasını oluşturuyor. Dolayısıyla da arkadaşlar buna da ulaşamayız. Cevabımız B seçeneğidir diyoruz değerli arkadaşlar.
Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Mustafa Kemal'i etkileyen düşünürlerden biri de Tevfik Fikret'tir. Batı medeniyetinin örnek alınması gerektiğini savunmuştur. Buna göre Tevfik Fikret, Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliğinin gelişmesinde etkili olmuştur? Değerli arkadaşlar, Batı medeniyetinin örnek alınması dediğimizde aklımıza bir kere doğrudan inkılapçılık gelecek. İnkılapçılık demek yenilikçilik demek, Batı'yı örnek alarak yenilik yapmak demek. O yüzden cevabımız A seçeneğidir. İleri görüşlülük neydi? E, tarihsel olarak olabilecek bir olayı e, öngörmek arkadaşlar. Daha önceden öngörmek ve tabii bu olayın da daha sonradan gerçekleşmesi gerekiyor. E, gerçekleşmiyorsa zaten e, o söylenen zamanda ya da ya, tahmin edilen zamanda o zaman ileri görüşlülük olmuyor bu. Mustafa Kemal'in e, öngörüde bulunduğu birçok olay var. Bunlardan birisi de nedir? Mesela İkinci Dünya Savaşı'nın daha bin dokuz yüz otuzlu yılların başlarında e, İkinci Dünya Savaşı'nın çıkacağını öngörmesidir arkadaşlar. Bu da onun ileri görüşlülük e, özelliğidir. Vatanseverlik, vatanı için gerekirse canından bile vazgeçmektir. Vatanı için her şeyi e, göze almaktır. Bütün zorluklara katlanmaktır. Birçok savaşta ön cephede yer alarak, ateş hattında yer alarak Mustafa Kemal zaten vatanseverliğini göstermiş oluyor arkadaşlar. Çok yönlülük, çok yönlülük de birçok konuyla ilgili bilgi sahibi olması. Mesela geo, geometri kitabı yazmış, tarih, tarih kitabı olacak nitelikte nutuk kitabını yazmış mesela, değil mi? İşte aynı zamanda iyi bir devlet adamı, iyi bir asker. Bunlar Mustafa Kemal'in çok yönlü bir kişilik özelliğine sahip olduğunu gösteriyor bize. Farklı konularda bilgi sahibi olduğunu gösteriyor. Cevabımız bu yüzden A seçeneğidir arkadaşlar. Paragrafta verilen altı çizili ifadeye en, en iyi gelecek karşılık A seçeneğidir. Yani inkılapçılık. Beşinci soruya bakıyoruz. Beşinci sorumuzda diyor ki büyük tehlikeler önünde uyanan milletler ne kadar kararlı ise büyük buhranlar, yani karmaşa ortamı, zorluklar ortamı içerisinde doğan kahramanlar da o kadar büyük olur. Mustafa Kemal de Osmanlı Devleti'nin dağılmaya yüz tuttuğu bir dönemde dünyaya geldi. Üstelik o birçok sorunun yaşandığı bir bölgede, yani Balkanlar'da doğdu ve büyüdü. Yukarıda verilen bilgilere göre Balkanların durumunu göz önüne, göz önüne, Balkanların durumu göz önüne alındığında Mustafa Kemal'in bu bölgede yetişmesinin fikir hayatına nasıl bir etkisi olmuştur diyor. Şimdi Balkanlar kozmopolit, birçok e, Kültürün ve milletin bir arada yaşadığı bir yer. İnancı, birçok inancın bir arada bulunduğu bir yer. E, ve aynı zamanda milliyetçilik akımının etkisini çok fazla gösterdiği bir coğrafya. Şimdi dolayısıyla da Mustafa Kemal'in bölgede, bu bölgede yetişmesinin onun fikir hayatını nasıl etkilediğini göre e, bakalım arkadaşlar. Şimdi seçeneklerimize bakıyoruz. Diyor ki bölgede bölgedeki sorunlara yönelik yönelik fikirlerini uygulamıştır diyor değerli arkadaşlar. Fikirlerini uygulama imkanı buluyor mu? Bulamıyor değerli arkadaşlar. Çünkü e, henüz o dönemlerde okul çağlarında zaten e, askerlik görevine de atandığında bin dokuz yüz beş yılında Şam'a atanıyor arkadaşlar. Çok uzak bir coğrafya, şey, Balkanlara uzak. Dolayısıyla da arkadaşlar fikirlerini uygulama imkanı bulamıyor. B'ye bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nin yaşadığı bu sorunlardan etkilenmiş, bunların çözümüne yönelik fikirler üretmiştir. Evet, fikirler üretmiştir. Ee, mesela bunlardan birisi nedir arkadaşlar? Ee, işte mesela Balkan Savaşları sırasında e, ordunun içerisinde siyasetin çok fazla olduğunu ve dolayısıyla da ordunun siyasetten uzak olması gerektiği fikrini ortaya koyuyor. E, fikirler üretiyor bu noktada arkadaşlar. Dolayısıyla da buna ulaşabiliriz. Cevabımız B seçeneğidir. C'ye bakalım bir de. Osmanlı Devleti'nin bu bölgedeki sorunları çözüme kavuşmuştur. Hayır, zaten parçalanma gerçekleştiği için Balkan ulusları Osmanlı Devleti'nden ayrıldığı için e, sorunların çözüme kavuştuğu söylenemez. Bölge sorunları onun Batı yanlısı fikirlerini etkilemiştir. E, daha çok milliyetçilik fikirlerini etkiliyor arkadaşlar bölgedeki sorunlar. Batı yanlısı fikirleri e, özellikle daha sonraki yıllarda, işte İstanbul'da bulunduğu yıllarda, ondan sonra işte daha çok askerlik yıllarında arkadaşlar kendini gösteriyor. Ee, Balkanlarda bulunduğu sürede milliyetçilik duyguları daha çok ön plana çıkıyor. Vatanseverlik duyguları daha ön plana çıkıyor arkadaşlar. O yüzden buna da ulaşamayız. Ee, cevabımız B seçeneğidir diyoruz. Sorularımız bu şekilde değerli arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.